Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizler için özellikle Instagram gönderi ve hikayelerini tasarlarken kullanabileceğiniz PSD şablonlarını düzenlemek için kullanılabilecek Photoshop muadili olan Photopea programını anlatacağım. Bu program sayesinde online bir şekilde PSD dosyalarını, şablonları düzenleyip kendilerinize süper hikayeler, gönderiler tasarlayabiliyor olacaksınız. Birlikte bunun bir denemesini de yapıyor olacağız. Şimdi birlikte programa bakalım. Bugün size tanıtmak istediğim Photopea programına geçmeden önce ihtiyacımız olan bir Instagram hikaye şablonunu indirmek olacak. Bunun için hemen Freepik'e giriyoruz. Freepik.com gördüğünüz gibi adresimiz bu. Buraya girdiğimiz zaman benim zaten üyeliğim aktif olduğu için, premium üyeliğim olduğu için taçlı bir şekilde gördüğünüz gibi görünüyor. Bu şu demek oluyor. Burada lisans ödül diye görünüyor. Aslında bu premium demek. Türkçeleştirdiğinde böyle bir hale gelmiş. İstediğim herhangi bir fotoğrafı lisanslı bir şekilde indirebilme üyeliğimden dolayı imkana sahibim. Ama sizler için ben burada bedava olarak da seçebilirim. Zaten Photopea ile PSD dosyalarını düzenleyeceğimiz için PSD'yi seçiyoruz. Bedava olanı seçtik. Instagram Story yazıyorum. Aramalarınızı İngilizce yazmanızda fayda var. Çünkü o şekilde indekslenmiştir çoğunlukla. Bakın burada birçok alternatif çıktı karşımıza. Bunlar ücretsiz olanları. Burada bunu kaldırıp ücretli olarak seçersem de tabii daha kalitesi yüksek olanlar çıkacaktır. Daha niş olanları da göreceğiz burada. Ben hemen burada bedavalar üzerinden şöyle biraz yürüyelim. Bakın çok çeşitli alternatifler var. Ben bir tane seçmiştim. Hemen onun üzerinden gidelim. Bakın bu bir fitness kulübün kullanabileceği hikaye örneklerinden. Bunu indir diyorum. İndir dediğimde zaten indirmeniz başarılı oldu. Şimdi dosyayı burada indirmeye başlıyor olacak. Ben bu dosyayı bekletmeden size indirdiğim için hemen Photopea programına giriyorum. Photopea programı giriyorum. Photopea Google'a yazdığımız zaman bakın çıkıyor zaten Photopea Online Editor.
Evet. Gördüğünüz gibi tamamen bir Photoshop arayüzü karşımızda. Kullanımı da zaten çok benziyor. PSD, XD, Sketch, PDF, XCF, RAW ve Any demiş. Birçok formatı açabildiğinden bahsediyor bize. Herhangi bir ücret talep etmiyor. Ben file'dan aç diyorum, open diyorum. Burada Sportec indirdiğimiz dosya hala iniyor. Ben indirdiğim için hemen hızlıca devam ediyorum. PSD dosyasını açmasını istiyorum. Evet, onu da ikinci kez indirdi. Bu arada indirilen dosyayı birazcık size de bahsetmemde fayda var. İndirdiğiniz zaman şöyle oluyor. Size bir JPEG halini görebilmeniz için JPEG uzantılı görsel halini, ki onu da açayım görmeniz için, ne dosyası olduğunu algılamanız için bir JPEG hali. PSD dosyası Photoshop için free ve premium lisanslarını size gönderiyor. Peki bunun da işimiz şu an için bitti. Açıldı, Photopea dosyayı açtı. Burada 9 alternatifiniz var. Bu gözleri kapatıp açtığınız zaman, şimdi hepsini kapatıyorum. Bakın sırayla neler yapabileceğimizi göreceğiz. Post 1'i tıkladım. Gözü açtım. Bu. Kapattım. Post 2'yi tıkladım. Bu. Buradan istediğimiz olan hangisi olacaksa onu seçeceğiz. Sonra onun üzerinde düzenlemeler yapıyor olacağız. Peki bunun üstünden gidelim. Yapacağımız şey şu olacak. Bu arada program eğer ki fontlar mevcut arşivinde yoksa hemen indiriyor. Fontları da buluyor. Bu da çok güzel bir özellik. Normal Photoshop'ta biz eksik olan fontları bulup indirip Photoshop'a yani Windows'a yüklememiz gerekiyor. Ben buraya bakın şu anda gözü açık olan post 9 üzerindeki yandaki oku tıklıyorum. Oku tıkladığım zaman bütün buradaki materyaller, tek tek görsellerin hepsini buradan gözü kapatıp açıp görebiliriz. Mesela bu logonun kısmıymış. Bu şu tekstin metni. Social media dediği, bakın social media ikonlarını buradan yönetebiliyoruz. Design kısmı arka plandaki görsel. Image'de bu fotoğrafı değiştirip başka bir şey kullanmak istersek onu da buradan ayarlayabiliyoruz. Background görünmediği için, adı üzerinde arka planda kaldığı için gözü kapatıp açtığımızda bir şey ifade etmiyor. Şimdi burada önemli olan şey şu logoyu değiştireceğiz tabi. Logo kısmını tabi bunu kullanmayacağımız için ben bu gözü kapatıyorum. Buraya yeni bir logo, kendi logomu kullanacağım burada.
Beyaz logo ihtiyacım var. Bakın sadece sürükleyip bıraktım. Burada kritik olan şey şu, kullanacağınız logo PNG formatında transparan olması gerekiyor ki yoksa bu altı beyaz olarak görünürdü, güzel görünmezdi. Tabii ki alttaki fon background'ı boyamaması için PNG formatındaki logomuzu sürükleyip bıraktık. Şimdi bunu boyutlandırmak istiyorum. Bunun için Shift tuşuna basarak yavaşça oku ileri doğru ittiğimde bakın küçülüyor. Şu boy benim için ideal. Ben bunu şuraya şu şekilde koydum. Tam böyle köşeye. Sonra bu oka tıkladığım zaman yerleşti. Buradaki yazıyı düzenlemek istiyorum. Bunun iki tane yöntemi var. Bir tane zaten şu text'i zaten görüyorsunuz. Buradaki text seçiliyken buna tıklıyoruz. Buradan T'ye basıyoruz. T'ye basıp tekrar yazının üzerine tıkladığınız zaman spor zamanı, spor zamanı yazmak istiyorum. Kalan kısmı siliyorum. Bu biraz büyük oldu. Şimdi buna tekrar oku tıkladım. Oturtturdu. Bunu T'ye basıyorum. Tekrar üzerine tıklıyorum. Sonra bunu ya hepsini şu şekilde mouse'la seçebiliriz. Ya da Ctrl A ile seçtikten sonra yukarıda boyutlandırıyorum. Tekrar oka bastım. Yerine yerleşti. Alt kısmında Çankaya Şube dedim, örnek veriyorum. Küçük olduğu için şu büyüteçle şöyle yaklaştırabiliriz ekranı. Bu space tuşuna basarak bunu istediğimiz yere şöyle kendimiz yerleştirip koyabiliriz. Çalıştığımız yeri görebilmek adına. Evet, şimdi daha iyi görüyoruz. T'ye bastım. Bu sefer şuradaki alttaki yazıyı düzenlemek istiyorum. Onun üzerine tıkladım. Ve Ctrl A ile hepsini seçtim. Oka bastım. Silme okuna. Hepsi gitti. Mesela buraya diyebilirim ki telefon 2 nokta üst üste 0312 bir numara şu şekilde yazalım. Evet, swipe up dediği kaydır kısmı. Swipe up reklamlar için kullanılıyor ağırlıklı. Swipe up'a ihtiyacımız olmadığı için gözle kapattım bunu. O kalabilir bence. Telefon numaramızı yazdık. Görselimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok kısa zamanda hemen bir hikayeyi tamamlamış olduk. File'e geliyoruz. Export as deyip JPEG seçiyoruz.
Bakın kendisi zaten Instagram'ın hikaye boyutları 1080-1920'ye odakladı. Bunun kalitesini %100 de yapabilirim. Çok kaliteli görünsün istiyorum. Bir sorun olmaz. Zaten bunu her türlü Instagram kendince üzerinden optimize ediyor. Şöyle bir durum olacaktır muhtemelen. Bakın ben bunu kaydırdıkça şuradaki JPEG boyutu büyüyor. Şu anda 1.8 MB oldu. Sorun değil, uygundur. Save dedim. Evet, tıklayıp açtım. Gördüğünüz gibi benim hazırladığım hikayem paylaşılmaya şu anda uygun bir formatta bizi bekliyor. Bu Photopea programı şu anlamda size tavsiye ediyorum. Photoshop her zaman bilgisayarda yüklü olmayabilir. Ya da yine profesyonel olarak bu işi yapıyorsanız, sosyal medya yönetimi yapıyorsanız yanınızda bilgisayarınız olmayabilir ve hızlı bir şekilde tasarım yapmanız gerekebilir. Ben açıkçası Canva tarzı programlar kullanmıyorum. Photoshop, Illustrator tarzı programlara hakim olduğum için kendim tasarlamayı, daha hakim olduğum ve daha iyi işler üretebildiğim bu programlar üzerinden yürüyorum. Burada da Photoshop muadili olan Photopea'yı sizler için nasıl kullanacağınızı anlattım. Bu şekilde kaliteli profesyonel içerikler sizler de hazırlayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.